Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, Bangladeş'ten size sevgi ve selamlar gönderiyoruz. Bugün Seven Osman kuyusunun açılışı için bir araya geldik ve bu hayırlı işe vesile olan bağışlarınız için sizlere minnettarız. Rabbimizin sonsuz lütfu ve rahmetiyle bu kuyular Bangladeş'in susuzluğunun zehir gibi aktığı topraklarda birer yaşam kaynağı olacak. Sizlerin yardımlarıyla açılan her kuyu binlerce kardeşimize umut ve yaşam suyu sunmaktadır. Su hayatın temel kaynağıdır ve sizin yardımlarınız sayesinde Allah'ın rahmetinin bir yansıması olan bu su kuyu, kuyularıyla Bangladeş halkı hayata tutunuyor. Her bir kuyu Bangladeş halkının kalbine bir mutluluk tohumu ekiyor. Değerli bağışlarınız sayesinde açılan Osman Kuyusu ile birlikte Bangladeş'in Nilfamari köyünde yaşayan yüz altı kişinin hayatlarına mutluluk kaynağı oldunuz. Bu kuyular sizlerin bağışlarıyla hayat bulan birer şifa kaynağı olacaktır. Dualarımızda bu hayırlı işe vesile olan Osman Su Kuyusu bağışçılarını anarak Rabbimizden sizleri en güzel şekilde ödüllendirmesini niyaz ediyoruz. Yardımlarınızın Bangladeş halkının hayatında gerçek bir fark yarattığına şahitlik etmek bizim için büyük bir mutluluk kaynağıdır. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalamna enfusana ve illam taghfir lana ve terhamna lanakunanna minel khasirin. Allahumma afina min kulli bala'i dunya ve azabil ahireh. Allahumma arham rahim ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahumma ansur men nasara dina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.